O güzelim İstanbul'un doğal yapısını niye bozuyorsunuz? Olası büyük bir Marmara depreminde bu katlı binaların durumu ne olur acaba? Ayrıca bu kadar katlı bina yapmaya ne gerek var? Niçin o İstanbul'un muhteşem güzelliğini, o güzel silüetini niye bozuyorsunuz? Bakın lütfen. Bu kadar büyük bina yapmanın ne anlamı var? Bakın bir tane yeşil alan görebiliyor musunuz İstanbul'da? Her yerde bina, her yerde ev, her yerde çok katlı apartmanlar. Yazık. Gerçekten yazık ya. Sanki göğe çıkacaklar. Evlere bakın. otuz katlı, kırk katlı, elli katlı. Olası bir depremde bu binaların yıkılacağı da yıkılmayacağı hakkında bir yorumunuz var mı? Ya da bu büyük çok katlı yapılar depreme dayanabilecek mi acaba? Zaten İstanbul deprem şehri. En ufak bir sarsıntıda evler kendi kendine yıkılmaya başladı. E, olası bir altı yedi depremin şiddetindeki depremin yaratacağı etkiyi düşünebiliyor musunuz kıymetli takipçilerim? Açıkçası ben düşünemiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Yazık. Her yer bina. Yazık, günah. Çocukların oynayacağı, insanların bir nefes alacağı bir tane park var mı? Bir çıkıyorsunuz bina, karşıya geçiyorsunuz bina. Bir tane boş alan yok. Her yer binayla dolmuş. Yazıktır. Allah korusun diyelim, ne diyelim. İnşallah o uzmanların dediği yedi nokta altı, yedi nokta yedi şiddetindeki deprem yaşanmaz. Yoksa bu binaları ben düşünemiyorum. Hepinize hayırlı günler diyorum. Kazasız bir belasız bir İstanbul dileğiyle.